Şimdi hacı yatmaz yapacağım. İlk böyle iki parça, böyle bir tane bu boyda yumurta. Ama büyük, ama çok büyük. Hani bir çerçeve boyundakilerden değil, minik bir çerçeve boyda. Normal yumurtanın iki katı. Sonra böyle ikiye ayrılacak. Onun düz olan yerinin içine bir parça istediğiniz renk oyun hamuru yerleştirin. Ben bundan çıkan pembe bir hamur kullanacağım.
İstediğin kadar verebilirim.
Sonra böyle bastırarak sabitleyelim.
Kim isterse vereyim. Benim. Oscar isterse.
Bu buraya tamamen sabitlenecek.
Oscar isterse Oscar.
Çivi gibi olacak. Böyle yapmayı deneyin. Eğer düşmüyorsa olmuştur.
B, B, B.
Şimdi benimki de hazır. Sonra üst kısmını alt kısmıyla birleştirdik. Sonra beton veya tahtadan yapılmış bir yere koyacağız. Ben burada göstereyim.
Belki şurada göstersen daha güzel görürüz.